Aslı Hanım'ın ve bebeğinizin iyi olmasını istiyorsanız... ...ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aslı Hanım üzülmeyecek, strese girmeyecek, mutlu olacak. Kısacası Ferhat Bey, karınızı pamuklara saracaksınız. Aslı Hanım güçlü birisi, gerisini ona bırakın. Siz sadece sevip sarmalayın yeter. Ferhat. Bizi bırakıp gitme olur mu? Buradayım ben gitmem bir yere merak etme soracağım. Soru bakayım. Sence çirkin mi olur, güzel mi? Yani. Sen ne istersin? Ne olursa olsun. İsterse güzel olsun, isterse çirkin olsun. Kalbi güzel olsun senin gibi, babası gibi. Güçlü olsun, inatçı olsun. Annesi gibi olsun. Ha. <laughs> huysuz. İnatçı. Deli. Eyvallah. <laughs> Öyle kafana göre kalkma bir daha o yataktan. Ay sen de bana emir vermeyi bırakır mısın artık lütfen? Hadi hadi yat. Hadi gel sen Uzan. Sen de gel uzan hadi lütfen. Hadi. İyi gel de bakayım. Doyurdun mu Fatma? Ya. Ha? Doyurdum. Ne yapacağız biz böyle sen? Neyi ne yapacağız? Yapamıyoruz. Neyi? Yani ne ayrılabiliyoruz, ne birlikte yaşayabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Kadere boyun eğeceğiz. Aa, Ha. Kader ne? Neymiş o? Bu işte. Ha çocuk için. Böyle bir şey dedim mi ben şimdi. Çocuğu bahane eder miyiz kızım biz? Delikanlı adamız herhalde. Hayret bir şeysin ha. Doğru düzgün de o zaman ne diyorsan artık ya. Söyledik işte. Ne? Bu dedik. Ey Allah. <laughs> Suna ne dedi biliyor musun? Çok acayip bir şey söyledi. O bu sıralar fazla konuşuyor bence. Öyle takma kafana onun bir, söylediklerini. Bir dur bir şey söylüyor. Dedi ki siz dedi siyah ve beyaz gibisiniz dedi. Birbirine iki çok zıt renk ama birbirine de en çok yakışan iki renk dedi. Yani ilk başta saçma geliyor ama doğru sanki. Sence de doğru mu? Sence doğru mu? Ona bak sen. Yani senden bazen gerçekten nefret ediyorum. Biliyoruz sıkıntı yok bunu defalarca söyledim. Ama bazen de sensiz nefes alamıyorum öyle hissediyorum. Yani kızım benim anladım. Allah yapma. Allah ya bir şey söylüyorum. Sonra diyorum ki kızım kendi kendime ya böyle şey olur mu nasıl olur nasıl olur böyle bir şey diyorum ya. Sen ne hissediyorsun? Bir dikleme kafamı. Bir şey sordum. Sen ne hissediyorsun? Ben mi? <laughs> Yok dedem. Sen, sen tabii. Yani ben bir tane film seyretmiştim. Böyle fazla da film seyretmem zaten biliyorsun da. Hı. Filmde de bir tane var. Böyle elektrik melektrik veriyor enayi. Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum tabii de. Böyle 10 volt yani yok. Ya 10 bin, 20 bin falan da galiba, 30 bin falan da o kadar çarpar değil mi? Tabii. Tabii o civarlarda <laughs> bir volt veriyor bu. Ondan sonra bir tane de kıza aşık oldu enayi. Kızın yanına gitmeye falan tırsıyor tabii. Çünkü kızın yanına gidince heyecanlanıyor yani yakınlaşınca. Yakınlaşınca da elektrikler falan fırlıyor. Tam kızı çarpacağım diye kaçıyor, uzak ara yapıyor yani. Bizimki de o hesap. Ben yani sen çarparım diye korkuyorsun çarpılmışım ben zaten çarpılacağım. oh. <laughs> ben ilk saçları ne zaman okşadım senin biliyor musun? Ne zaman? Sen tabii bilmiyorsun bunu. Sen vurulmuştun. Biz seni ihtiyarla birlikte hastaneye yetiştirmeye çalışıyorduk. Sen de bana beni neden bırakmadın doktor diye sayıklıyordun. Harbi mi kız? Ya. Neden bırakmamıştın peki? Sen neden vurmadın beni? Önce sen vurdun, biz de çok kan kaybettik yani. Yaraladın bizi biraz. Vay. İtiraf ediyoruz biraz da bazı şeyleri. <laughs> İyi öpeyim geçsin mi? İyi öpmedin. <laughs> Niye vazgeçtin kızım? Ben kendimden vazgeçtim, kendimden, kendimden. Seviyorum senin bu hareketleri biliyor musun? <laughs> tamam hadi yat uyu bakayım sen biraz. Okşama saçlarımı bir dur. Niye? Uyuyacağım, uyumak istemiyorum, şiştim uyumaktan. Yapma, istemiyorum. Hemen uyu. <laughs> istemiyorum. Hadi. Başka bir şansım varmış. Ferhat. Hı. Hadi bana bir müsaade et. Ne oldu? Aşağı inip solacağım. Kızım yat sen tamam yat. Biz alırız. Alırız yani. ...böyle olacak herhalde bu işler, anladık. Vay be! Ne oldu? Çok iyiymiş böyle şımarması. Dokuz ay. Yapma ya! Allah Allah! Oh. Terbiyesiz! Çabuk! Bana su getir! <gülüyor> <gülüyor> tamam, tamam. <gülüyor> ay sen daha dur. Neler edeceğim sana? Ferhat, ne haber? Yoktun yemekte bildin. Hı. Hmm. Çok mu merak ettin? Merak ettim ben. Biraz Cüneyt'i merak ediyorum ben bu sıralar. Ne olmuş Cüneyt'e? Öyle ortalarda dolanıyormuş. Gördün mü, duydun mu, biliyormuş. musun? Dolanırsa dolansın, bana ne? Ben Cüneyt'i görmüyorum. Karısısın bilden. Gördüysen söyle. Cüneyt benim umrumda değil Ferhat. Hiç kimse değil. Onu gördüm falan da yok.